Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kutu açılımı yapacağız.
Kutu açılımı yapacağız.
Smartwatch. Şöyle siz açınız.
Ee, şöyle açalım. Akıllı saat bildiğiniz gibi.
Evet, bakalım. Aa, içinden hıyar çıkmadı, çıkmadığı için çok sevindim. Evet arkadaşlar, şöyle bir benim kolumun uzunluğunda yarı kablo var.
Evet. Kab şarj kablosu.
Aynen arkadaşlar. Şunları çekelim şöyle.
Oo, süper oğlum ya.
Oo, bayağı güzel arkadaşlar.
Şöyle.
Açalım onu. Şöyle şuraya. Hem kameralı arkadaşlar. Bizi şöyle görebiliyorsunuz.
<laughs>
Aynen arkadaşlar. Şöyle açılıyor. Aslında şarjı var mıdır? Aynen, şarjı var arkadaşlar.
Vardır. Aa, var.
Ve açıldı.
Oğlum titriyor bir de ya.
Titremesi süper arkadaşlar. Şöyle ne çıktı? Bağlanıyor diyor. Telefonumuzla bağlanıyor aynen. Biz bu biz bu şeyi ayarlayalım.
Senin telefonun bağlı.
Şöyle iPhone yedi arkadaşlar.
<laughs>
Ya iPhone yedi değil de Lenovo P iki aldım. Şöyle arkadaşlar Bluetooth açayım. Sen de bağlan oradan. Şöyle açayım, tara diyeyim.
Evet, bağlandı.
Evet arkadaşlar. Yani kablosu güzel.
Eşleştirme.
Ben şeyi de beklerdim.
Evet.
Ee, evet diyelim.
Evet. Bağlandı şu an arkadaşlar.
Ben şeyi de beklerdim arkadaşlar. Bu e, batarya cihazının o şeyini de beklerdim. Koymamışlar. O her yerde satılıyor zaten. Ben onu yani kuzenimle beraber alabiliriz.
Arkadaşlar şurada şöyle şarj alma yeri var.
Şöyle ben fotoğrafı açtım. Orada görünüyor mu?
Hayır tabii ki de. Ama şöyle bir şey var.
Görünümü geç. Kameraya geç.
Ee, kamerası arkadaşlar karşıyı çekiyor.
Hayır, ka-
Yani süper ifşa çekme gibi olabilir.
kamerayı aç be. Kamerayı aç be.
Kamera şöyle yukarıya çekiyor.
Hayır.
Yani şu, şu kamera şurada olduğu için yukarıyı çekiyor.
Hayır.
Evet. Bak.
Aa, evet aynen. Bakın mesela bizi görebilirsiniz buradan. Nasıl yapacağız?
Hayır.
Ya da kendiniz.
Hayır şöyle.
Aynen şöyle yapacağız.
Oğlum daha kötü oluyor, oraya çekiyor.
Yani biraz zor kullanımı kamera açısından.
Ya öyle değil aslında, şöyle takıldığında e, şöyle, hayır şuradan şöyle karşıyı çekme amaçlı bu.
Aynen kendinize bakabilirsiniz. Aynen öyle güzel oluyor. Ama yani elinizde tutup şöyle çekerken baya şey olabilir yani. Şöyle kendime.
Kendini çekmeyeceksin çünkü amuda kalkmış şeklinde gösteriyor seni.
Ama he, şöyle mi?
Ya boş ver.
Bir saniye çekeceğim.
Kendini çekmeye çalışınca ben.
Evet. <laughs> Çekti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle çektim, çok saçma oldu. Şöyle.
Bir saniye.
Kendini de çeksene arkadaşım.
Boş ver, o kamerayı gösterdik.
Bluetooth kameraya geç. Bluetooth kamerası da var. Yan tarafta. Ha şu.
Uzaktan yakalama var.
Aynen arkadaşlar.
Bu telefonu
Benimle bağlandığı için Ahmet
her şey uygulamasını indirmen lazım.
ne uygulaması?
B T No Notification.
Bırak. Şu an arkadaşlar e, hafıza kartı şu an alamadığım için hafızam çok düşük, telefonu daha yeni aldığım için. Bu arada bunun da kutu açılımını yapacağız. Lenovo P ikinin. E, yaptım. Atacağım size. E, onu da sonra yani ya da bir ay içinde, bu ay içinde atarım arkadaşlar.
Bak. Evet arkadaşlar, basıldı.
Evet arkadaşlar, canlı yayın kazası oldu. Şu an canlı yayında, yayındasınız.
Evet, ses çalar var bu telefondaki. Ha.
Bir de arkadaşlar şunu verdim. Şunu, şunun ucu şuna giriyor. Böyle stres atabilirsiniz şöyle. Ben biraz streslendim. <laughs>
Kapat videoyu, kapat.
Yok yok, bırak bırak.
Neyse.
Arkadaşlar şu an e, iPhone yedi ile çekiyoruz. Kamerası güzelse yorumlara yazın arkadaşlar. Ama kırmızısı abi önemli bir kamera.
Şey, baştan başlayalım biz.
Kırmızı. Aynen başlayalım.
Yani şöyle şeyi var.
E, menüsü var sol tarafta arkadaşlar.
İki kere basınca arkadaşlar şöyle, evet, şöyle
Ama şu an ben görmüyorum. Sen, yok sen görmüyorsun. Aa, onların şeyleri de var Ahmet.
bak işte üstüne basınca değişiyor arkadaşlar.
Aynen bas be.
Böyle en güzeli o ama bu kötü yani.
Değiştir. Bu çok kötü. Bunu beğenmiyorum zaten.
En güzeli bu arkadaşlar. Şöyle kaydırınca oluyor.
Şöyle çek. Ha.
Şuradan arkadaşlar nu-, e, numara, numara yazıp arayabiliyorsunuz.
Lan bunun kablosunu çok beğendim. Tesbih gibi. Aa, arasana beni. Yaz.
E, bu seninkine bağlı olduğu için başka telefonu aramamız lazım.
Ha, kendininkini yaz. Neyse arkadaşlar, biz sizi arayacağız zaten buradan.
<laughs> E, buradan e, arkadaş Oğulcan'ın şeyini gösterebilir.
<laughs> E, numaranızı yorumlara yazarsanız tabi.
Şekil, şekil ve
Ahmet ters tutuyorsun. Şöyle tutacağım.
o değil de şeyler gözüktü. Numaralar neyse, no sıkıntı.
It is the best.
Evet. İşte şöyle aynı yer çıktı. Şunlar. Şunlar zaten kimin aradığını falan. Bu da mesaj atma. Ee, bunun uygulaması var.
Mesaj aç.
Uygulaması olarak atabiliyorsun mesajı.
Aynen arkadaşlar. Şöyle bir de şeyini beğendim. Çok kalın değil bakın. Kalın değil. Benim bataryamın şöyle.
Tamam. <laughs> Batarya şu an telefona bağlı.
<laughs>
Az olduğu için.
Batarya şu an telefona bağlı arkadaşlar. iPhone'un bataryasını aldık.
Şöyle.
Özendik falan.
Oğlum giderek havayı çekiyoruz ha.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar işte böyle.
Evet.
Yanaklarım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Giderek böyle gideceğiz.
Bugün e, Smart Watch e, sekiz G sekizi çektik arkadaşlar. Çok güzel bir şey, ben beğendim. E, kullanmak isterim bir gün. E, like atıp abone olmayı unutmayalım. Eğer ben e, işte beğenme, like atmadır. Onu biliyorsunuzdur zaten benim.
Bir de bunun sim kartma yeri var. Sim kart takabiliyorsun.
Anes açabiliyor muyuz arkadaş?
Benim tırnağım yok, açam açamıyorum.
Ha.
İşte şuradan şarj at, şarj yeri var. Şu arkasına açılıp hafıza kartı da koyabiliyorsunuz.
Bir de ben şeyi beğendim.
Sim kartı da koyabiliyorsunuz.
Mesela menüde hem sola gidip sağa gidip yapabiliyorsun. Bir de burada tuşları var. Buraya basıyorsun yukarı, buraya basıyorsun aşağı. Ee, öyle yani. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoyu paylaşmadıysanız ve önceki videolarımızı paylaşmadıysanız onları da paylaşıp like atıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. İstediğiniz videolarda yorumlar yazın. Yapabileceğimizi yani şey yapmayalım, yani isimleri değiştirip şey yapmayalım. Ee, yapabileceğimizi size yapalım.
Evet.
Hem şeyi de izleyebilirsiniz. Doritos riski attık arkadaşlar. Challenge yaptık. Gülmeme challenge yaptık. O bunun gibi güzel videolar yaptık arkadaşlar. Onları da izleyip like atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Bir şey daha söyleyeceğiz. E, ikimizin kanalında olacağı için bu video e, açıklama açıklama bölümünde aşağı tarafta ikimizin işte linkini bulabilirsiniz.
Evet.
Oradan abone olabilirsiniz.
Evet. Benim e, kanalım var. Onun kanalı var. E, aynen aynı yerlere atacağız ortak olduğumuz için e, arkadaşlar.
Aynı yere bu videoyu atacağız.
Bunu şey yapmayın. O ondan çaldı, bu bundan çaldı demeyin. E, sizi çok seviyoruz. Like atıp abone olmayın dedik. Çok konuşmaya gerek yok. Bye bye.
Görüşürüz.
Bye.